Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün işletmemizdeki kuzularımıza bakacağız. Sonra da onları tartacağız. Yavaş yavaş kuzularımızı gezmeye başlayalım. Bir genel durumlarını görelim. Bakalım nasıl olmuş. Çadırımız doldu. 1400 metrekare kapalı alanı kuzulu koyunla doldurduk çok şükür. Aşağıda yeni doğanlar da var. Hadi yavaş yavaş şu an durum nasıl bir bakalım, kuzularımızı da görmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, burası görmüş olduğumuz ilk bölmemiz. Kuzulu koyunlarımız burada anneleriyle beraber. Bunlar en küçüklerimiz. Yeni geldiler daha henüz. 15 günlük kadar kuzularımız var burada. Anneleriyle beraber bu bölmenin içerisinde şu an gördüğünüz üzere duruyorlar. Her bölmemizde yaklaşık olarak 45 tane annemiz var. Annelerle beraber ikizlik oranıyla birlikte değişmekle birlikte işte kimi bölmede 63, kimi bölmede 70, kimi bölmede 75 tane kuzumuz var. İkizlik oranımız çok şükür güzel gidiyor. %70 civarında bir ikizliğimiz var. Karacabey merinosu bakıyoruz biliyorsunuz. İşte burada kuzularımız. Çok önemli olan bir nokta var. Altlarının kuru olması bizim için gerçekten çok önemli arkadaşlar. İşte burada görmüş olduğunuz üzere altlarını düzenli olarak samanla dolduruyoruz. Ama sakın sanmayın bu kadar saman bu kadar para yazık günah demeyin. Çünkü bu saman sizin tarlada aldığınız, işte o balabanla kıydırdığınız, bağlattırdığınız, işte sezonunda 15, 16, 17, sezon dışında 20-25 liraları bulan saman balyasından değil bu. Bunlar toplama saman arkadaşlar. Biz bu toplama samanları 5 lira gibi bir paradan alıyoruz. Nakliyesi, indir bindiri hepsi toplamda 9-10 lira gibi bir şeye mal olmuş oluyor bize. Biz de bu samanları yıl boyunca kuzularımızın sağlığını, direncini, hastalıklara karşı korumasını arttırmak için hayvanlarımızın altına atıyoruz. Burada da görmüş olduğunuz üzere kupkuru tertemiz bir ortam sağlıyoruz onlara. Onlar da bu şekilde anneleriyle beraber mutlu mesut buralarda yaşıyorlar. Bu bölme ve az önce göstermiş olduğum sol taraftaki diğer bölmedeki kuzularımız 15 maksimum 20 günlüktüler. Burada yan tarafta biraz büyük kuzularımız var arkadaşlar. Bunlar biraz daha büyük. Bunlar da gün ortalaması bu taraf için konuşmak gerekirse 25-30 gün aralıktadır buradaki kuzularımız arkadaşlar. Diğer tarafı şimdi göstereceğim sizlere. Oradakiler de 30 ila 40 gün aralığındadır. Bu kuzularımız biraz daha büyük. İşte görüyorsunuz. İçerisi kuzularla dolu. Anneleriyle beraber yaşıyorlar. Bir yan tarafa bakalım. Birazcık daha büyük kuzularımız var burada. Az önce de dediğim gibi bunlar da 30 ila 40 günlük arasındaki kuzularımız. Maşallah güzel bir şekilde büyümüşler. Birazdan bunların tartımlarını yapacağız. Tartacağız bakalım kaç kilo olmuşlar.
Bazılarında kuyruk yok, bazılarında kuyruk var. Onu da belirteyim. Erkek olanların kuyruklarına hiçbir müdahale yapmıyoruz. Dişi olanların ise doğar doğmaz kuyruklarına lastik takıyoruz arkadaşlar. Daha sonra ileride, çünkü biz bunları damızlık olarak ürettiğimiz için ileride büyüdüklerinde koç katım esnasında koçun daha rahat ve daha sağlıklı bir şekilde aşım yapmasına olanak sağlamış oluyor. Doğar doğmaz tabi lastik taktığımız için de koyunlar bununla alakalı, kuzular daha doğrusu bununla alakalı herhangi bir ağrı, acı hiçbir şey hissetmiyor. 1-2 gün içerisinde kendiliğinden düşüyor. Aynı zamanda lastik orayı da boğduğu için herhangi bir kanama durumu da kesinlikle söz konusu olmuyor arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Bu bölmede 30 ila 40 günlük kuzularımız var. Şimdi bunları biraz sonra tartacağız arkadaşlar. Bakalım tartım sonuçları nasıl çıkacak. Evet arkadaşlar, burada meraklı bir kara koyunumuz. Bazı kara koyunları da sevdiğim için ayıramıyorum, gönderemiyorum. Onları da burada tutuyorum. Bu taraftaki bölmede ise arkadaşlar yaklaşık olarak 20 günlük aralığında kuzularımız var. Bunlar da böyle yatışmışlar. Şu arkada çok güzel yatışmışlar. Burada kaşaklarımız var. Görüyorsunuz. Kaşaklar da bize kuzuların yem yerken annelerin yemliklere erişmesini engellemiş oluyor. Aksi takdirde bütün kuzuların yemlerini anneler yer arkadaşlar. Böyle çitten yaptırdık. Çok uyguna mal oluyor. Görmüş olduğunuz çitin bir tanesi işte bundan 3-4 ay önce 1 lira 75 kuruştu. Şu an 2 lira olmuş. Bu 1400 metrekare kapalı olan çadırımızın tamamını şöyle göstereyim. Çitle etrafını döndük. Çadıra, brandaya zarar vermesin diye. Bir de aynı zamanda da bu kaşakları yaptık, kullandık. Bunun tamamı bize 2500 lira gibi bir şeye mal olmuş oldu bu tahta çitler. Oldukça uygun bir fiyat. Pratik de bir uygulama. Çok basit. Hemen kendiniz dahi şarjlı matkapla vidalıya vidalıya, akıllı vidayla profile vidalayarak gidebilirsiniz. Çok basit, pratik bir uygulama. Burada yarım kapımız var. Bu yarım kapı çok önemli arkadaşlar. Eğer bu damda olduğu gibi sizin de büyük kapılarınız kuzey yönü ve güney yönüne bakıyorsa eğer, havalandırmak istediğinizde bu kapıyı açtığınızda çok ciddi manada bir rüzgar giriyor arkadaşlar içeri. Bu rüzgar da koyunlara ve kuzulara çarptığında onlarda hastalık meydana getiriyor. O yüzden biz bu sebeple bu tarz işletmelerde eğer büyük kapılarınız kuzeye bakıyorsa o zaman 1,5-2 metre yüksekliğinde yine açılabilir bir kapı daha yapıyoruz. Bu şekilde görüldüğü gibi açıldığında yukarıdan hava giriyor. İçerideki kirli havanın temizlenmesine olanak sağlıyor. Aynı zamanda da esen rüzgar hiçbir şekilde kuzulara ve koyunlara çarpmıyor. Bu da bize çok büyük bir artı sağlamış oluyor. İşte burada da görmüş olduğunuz diğer kuzulu koyun bölmemiz. Burada da yaklaşık olarak kuzularımız 25 günlük civarına geldiler. Aşağı yukarı 20-25 günlük bandındalar.
Dolayısıyla içerisini 6 bölmemiz var. Her bölmede 45 tane annemiz var. Toplamda 270 tane annemiz var çadırın içerisinde. Bununla birlikte de tam sayıda yanlışlık olmasın, yine kontrol ederiz ama 450 civarında da kuzumuz var içeride toplamda. Yani kısacası aslında biz burada ne yapmış olduk? 720 tane kuzu ve koyunu beraber bu ahır içerisinde barındırabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Gayet rahat, ferah bir ortam olmuş oluyor. Hadi şimdi yavaş yavaş bir tartımlara geçelim bakalım. 30 ila 40 gün bandında olan kuzularımız bakalım kaç kilo olmuşlar. Canlı ağırlıklarını bir görelim. Evet arkadaşlar, işte kuzularımız burada. Şimdi tartımlarını yapacağız. Yaklaşık 40 günlük oldular. Maşallah güzel de geliştiler. Şimdi bir tartımlarını yapalım bakalım. Kuzularımız kaç kilo gelmişler. Kuzuları sıkıştırdık daracık alana.
Tak Furkan.
Buraya da kurduk kantarımızı.
Kaç numarasını da oku.
Tartımlarımızı yapıp sisteme giriyoruz.
E270.
E 271. Evet.
Kaç kilo?
Kitlemesini bekliyor.
Kitlemesini beklemeniz yok. Tahminidir.
15.75.
10, 15, 75,
Arkadaşlar yaklaşık.
70.
Hakan, bunlar 40 günlük oldu mu? Olmuştur.
Hemen hemen abi.
Aynen, sistemden de bakarız kaç günlük olduklarına işimiz bittiğinde.
3 aşağı 5 yukarı.
Önce bir kayıtlarını girelim, kilolarını alalım.
Bunun babası 1 numara.
Evet.
Evet.
Sistemden de bakabilirsiniz.
Ayakları yere değme. Kaç numara? Kaç numara?
Küpesi kaç?
Dişi. D.
288. Dişi bir kuzumuz. 35-40 günlük. Kaç?
Kaç kilo?
Bir dakika.
Abi siz ilk koyduğunuzda bakmıyorsunuz mu kiloya?
Tak. Hayır hayır, birden ağır yük gelince şaşırdı biraz.
Tak şimdi. 26 kilo.
Eh maşallah 26 kilo geldi.
Evet 26. Evet devam.
Şimdi burada kuzularımızın düzenli olarak 30-40 gün aralığındaki tartımlarını yapıyoruz.
Kaç abi oradan da şöyle bir sallayayım.
60 günleri yapıyoruz. 90 günleri yapıyoruz. Çünkü damızlık ürettiğimiz için kuzularımızın hangi dönemde kaç kilo aldıklarını takip etmemiz lazım.
Aldığın anda küpeyi oku. Maşallah subhanallah.
Tabii ki doğum ağırlıklarını da giriyoruz.
Bu da 26-27 kilo gelir.
Maşallah 26-27 kiloluk bir kuzumuz daha geliyor.
Tamam, taktıktan sonra oku. Eğer öyle rahat okuyorsa. Erkek herhalde.
Birazdan dediğim gibi bunların kaç günlük olduklarını sistemden bakacağız.
Evet, 261.
Bunlar bizim şu an çadırımızın içerisinde bulunan en büyük kuzularımız.
Aynen tak.
Kaç günlük olduklarını da ben size
26, 27, 96.
şu an işte ürettiğimiz Karacabey Merinos kuzularımız.
Efendim. Pardon, yanlış yerde duruyorum.
Tabii şu an karışıklar. Dişi erkek var. Osman abi de yanımızda. Biliyorsunuz sistemi Osman abiden almıştık. Osman abi bu konuda bize yardımcı oldu. Sağ olsun.
Evet. Küpe numarası.
Düşmüş.
He?
Düşmüş.
<laughs> Tartma bunu o zaman.
Tam bunun bizde hepsini girince olmayan çıkacak zaten.
O çıkacak.
Aynen, aynen. Bazılarının küpesi düşmüş arkadaşlar. Onları da artık bulacağız.
Bunu hiç tartmıyoruz mu?
Evet arkadaşlar, bakalım bakalım kaç kilo?
20.
Maşallah, subhanallah. Kaç?
20.
20 kilo geldi. Osman abi bu kilolar neden önemli?
Evet.
Ben anlatıyorum da sen bize sistemi verdin, sisteme giriyoruz.
Evet.
Bu kilolar neden önemli? Biraz da sen bahset.
Şimdi bu kilolar, her zaman söylediğimiz bir şey var. Ne diyoruz? Araba hızlı giden bir araba yağmur yağarsa hızlı gidemez.
273.
Niye?
Aynen.
Silecekler çalışmıyorsa. Silecekler çalıştırırsa önü görürsün. Ama şimdi yaptığımız sistemde hayvanları tartarak kaç kilo canlı ağırlık artışlarını görerek ona göre müdahale etmen gerekiyorsa beslemeye ya da hangi anneden ve babadan gelen yavrular daha iyi. Kaçtı numara bu arada?
İşte biz de burada kuzularımızı tartarak yarın öbür gün satın almak isteyenlere arkadaş bu kuzu şu kiloda doğdu, şu ikizlik oranına sahip, annesi babası, aynı zamanda da kuzu şu günde şu kiloya ulaştı, bugün de bu kiloya ulaştı. Günlük canlı ağırlık artışı şu gibi bir sürü veriden istifade etmesini sağlıyoruz.
Hatırınızda olsun. Bu tip tartımı yaparken ekibi de getirmeniz lazım. Anladın mı? Şimdi biraz sonra yorulacaksınız.
Hadi şimdi tartımlara devam edelim.
Zamansız öten horozun kafasını keserler.
Evet. Evet.
Bizim horoz biraz zamansız öttü bugün.
<laughs>
Kim o öten horoz kim?
Ya ekibin kimi yemde kimi izinde.
Dur.
<laughs> Bugün bütün iş Hakan'la Furkan'a kaldı.
Numarasını oku bana önce. Kaldırmadan.
Arkadaşlardan birinin izin günündeyiz.
258.
Diğeri gece nöbetçisi olduğu için
Dişi mi erkek?
Kaldır.
istirahatte. Yemciler yeme gitti.
258 değil mi?
Bugün bütün iş Hakan'la Furkan'a kaldı. <laughs>
26,5.
Al, önünde var hemen, al al.
Abi küçük arıyorlar, canları çıktı. <laughs>
<laughs> Olacak o kadar.
Ya ha.
Oldu. Hadi.
22 kilo 10 santigrat.
Fahrenheit olmasın.
Fahrenheit.
Tartımlarımız devam ediyor.
Evet.
Az kuzu kaldı. 40'ı geçtik. Şimdi bunu tartarken görürüz kaçıncı kuzudayız.
Neyse çıktı.
Bir erkek kuzumuzu daha yakaladılar.
Erkek 255.
255.
Evet.
Evet, bakalım kaç kilo gelecek.
Kaldır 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 kaldır. İndir bakalım.
Kaç kilo?
27 6.
27,6.
Ya maşallah be.
27.6 arkadaşlar.
En irisini kaptınız. Bir de şu kaldı bak. O da iyidir.
Kulak küpesi olmadığı için.
Heh.
Bunun babası kim biliyor musun? Ozan, Ozan.
Ozan mı babası? 250 erkek.
Aynayı yılsadı 27 60.
Oo. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O zaman 30 kilo falan gelir bu 27-60'sa ya.
Bunun biraz da yerin altında var.
Ondan sonra da mesela annesinde süt olmayan,
Dur be.
gönder gönder 23.7.
23-7.
Ben yazdım 23.7 diye. Mesela annesinde süt olmayan, beslenen, ekstra takviye yapılan kuzular varsa onlara biberonla mama içiriyor. Yani o bütün gece doğumhanedeki kuzularla, koyunlarla sabaha kadar ilgileniyor. Gündüz de doğumhane nöbetçim var. Şimdi bizim kaynakçının bugün işi olmadığı için, bunlarla da işimiz olduğu için kaynakçıyı verdim doğumhaneye.
İyi yap.
O doğumhanede duruyor sabahtan akşama kadar şimdi.
Şey aldı değil mi o kuzu?
Kim?
Kuzuyu aldı değil mi koyun?
Altına taktınız ya bir tane.
Bilmiyorum.
Orada ilk aldıydı.
Oraya geldik ki.
Kadem var orada aşağıda.
Kadem görmüştür.
Şey yaparız.
Dişi 287. 25 20.
Sen şu anda var ya 60 günde senin hayvanların 26-27 kilo çıkacak. Bunlar neredeyse ortalaması 20 kilo.
Evet. İyi iyi, kilolarım güzel ya.
Kilo maşallah çok iyi.
İyi bakıyorsun.
Evet.
Şeyi nasıl yapıyorum? İlk 15. gün buraya geliyorlar ya.
Erkek 264.
Bir aylık olana kadar yem saatinde kuzuları ayırmıyorum. Bak bunlar bir aylıktan küçük, bunları ayırmıyorlar. Ama bir aylıktan büyüdüğü zaman 2 aylık olana kadar anneler yem yerken kuzuları buraya ayırıyorum. Bir ayda öyle gittim abi. Ondan sonra 3. aya girdiğimde de kuzularla anneleri günde sabah bir saat akşam bir saat buluşturmaya başladım. Burada sistem şöyle. Doğumhanede doğuyor.
263.
Kaç?
Erkek 263.
Doğumhanede doğuyor. 15 günlük olunca buraya geliyor. 3 aylık olunca buradaki koyun karşıya koç katıma gidiyor.
26 60.
Senin telefon kapanmış. Normal mi ki telefonun kapanması?
Kapansın. Şarjı bitmiştir.
Dişi kaç dediniz buna be?
31.
Bak gördün mü 30 kilo gelir dedim.
Dişi?
Gördün mü?
31 kilo değiyor ayakları yere.
<laughs>
Dişi şeyi söylesenize bana, küpeyi.
31 kilo.
31 kilo. Küpesiz bu.
Buna küpe Küpesiz.
Küpesiz. Tart dedin ya küpesiz. Ben ne dedim ama? Bu dedim gelir dedim. Var mı küpesi?
Hiç takılmamış.
Hiç takılmamış.
Hiç takılmamış.
Hiç takılmamış.
Helal olsun.
Annesini bulun bunun.
Delik dahi yok.
Anne hangi anneye ait?
Bak bu
Oradan çıkartırsınız.
Sırt numarası kaç? 39 mu?
galiba.
Tamam, kayıtlardan buluruz.
Bak.
39.
Bak surata bak.
Kaldır.
Sen bir kuzuyu indir yere, ben sana babasını söyleyeceğim onu.
Kaldır. Babası diye anası.
Anasını buluruz kayıtlarda. Babasını da buluruz ya. Bak. Sal bir. Sal karşıya.
7 numara babası.
7 de olabilir. 4 de olabilir.
7 7'nin ta kendisi bu.
Kaldır bakayım şunu be.
Anasını bulun.
Babası 7 ya.
Bu buradan da zor geçer.
1 numaranın bu.
Bir numaranınkiler çok şey.
Tut bir. Kaldır karnının altını. Çevir memelerini.
Bak bu 1 numara.
Çevir memelerini.
Dişi ki bu.
Tamam, memelerine bakacağım zaten. Naber? 1 numara. <laughs>
Baktın orada değil mi? <laughs>
Hayır yok ki, kaydı yok. 1 numara bakarız.
Kaldır.
1 numara diyorsan 1 numaranın abi.